Kimseye de yaramazlık yapıyorlar. Bak. Afişle posterini koy kabına. Sen de koy dostum. Çok güzel. Şimdi bir parça güneş paneli var, bir de motorumuz var, değil mi? Bir de küçük küçük lastikler var. Şimdi o var ya, siz çok şanslısınız, biz de şanslıyız. Yağmur ama var ya, hafta sonu başımızı kaşıyamayacağız burada. Çıkartana. Şimdi bunu unuttum çünkü çok şaşkın bir mucitim ben. Al bakalım. Herkes daha geliştiriciler. Böyle takıp aşağıya doğru indiriyorum. Bu. Bunlara birleştirici modül diyoruz, tamam mı? İstasyonun temel kolonları şuraya. Vay be. Nasıl? Her değil mi? Çok güzel. Şimdi uzay istasyonu modülümüzün en zor kısmına geldik. Burayı tamamlarsak var ya, acayip. Şuradan hop aşağıya doğru ne yapıyorum çocuklar? İnme başlayalım mı? Çocuklar, şu kutunun içinde beş tane şöyle birleştirici modülümüz var.
Çekiyorum, buraya bak.
Ters çekiş gibi böyle takıyoruz.
Tamam. Devam ediyoruz.
Arkadan lastik.
Her yeni bir gez dolaş, tamam mı?
Gel bakalım.
Yani.
Bu ikinci sütun, ikinci yakıt tankımız var. Bu ortadaki büyük
Burada büyük bir tuş var. Bunu birazdan basılı tutacaksın.
Ben sana vereceğim bak. Hadi bakalım. Gecenin en parlak gezegen.
Verilen görevleri başarıyla tamamladım. Şimdiki görevim Ay'da, Mars'ta
Ee, orada gözlük verildi, gözlük taktık ve e, bir uzay roketine bindik. Gözlüklerle her şey çok değişik gözüküyordu.
Ee, büyüyünce uçak mühendisi olmak istiyorum. Aynı buradaki TEKNOFEST gibi uçaklar yapmak istiyorum.
Ee, uzay yolculuğuna çıktım. Dokuz boyutlu koltuklar sallandı. Gördük, Mars'a gittik. Meteorlar vardı. Çarpıyorduk böyle, koltuklar yana doğru gitmişti. Mars'a giderken evet.
Mars'a giderken heyecanlandım.
Hı hı.